Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün saat şu an yedi kırk iki. Ee, sakatlıktan sonraki ikinci antrenmanı yapacağım. Bisikletle uzun yol yapacağız bugün. Ve bir vlog çekeyim dedim küçük. Şimdi burada biraz esnetme, ısınma yapıp başlayacağız. Daha sonra e, başlama noktamız İdemli yaklaşık altı buçuk kilometre sonra, beş dört buçuk kilometre sonra da Yakakent Tüneli. Yani üç hedefimiz var. Başladığımız yer İdemli ve Yakakent Tüneli'ne gidip geleceğiz. Toplam on yedi veya on altı küsür kilometrelik bir yol bizi bekliyor. Yol esnasında da çekimlere devam edeceğim. Haydi bakalım, bize kolay gelsin. Evet, şimdi G P S'in bağlanmasını bekliyoruz. Bisiklet burada, yolumuz böyle. G P S'imiz bağlandı. Bisiklete atlayıp yola koyulalım. Ve yolumuza başladık. Ee, iki yüz metre oldu. Hadi ilerleyelim şimdi.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?
Evet. Şu anda İdemli'ye geldik. Hemen tablosunun yanında duralım. Kaç dakika olmuş ona bakalım. Sonra yola devam. Frenledik. Gördüğünüz gibi İdemli mesire alanı. İdemli'ye geldik. Ee, şöyle ben kendime çevireyim. Şu an on dört dakika olmuş. Şöyle uyansın ekran, evet. on beş dakika oldu. altı bin dört yüz metre. Şimdi kalan yolla devam ediyoruz. Şimdiki yolumuz tünel. Tünellere doğru gidiyoruz. O da yaklaşık e, iki buçuk üç kilometre olabilir tahminen. Daha önce bisikletle gitmedim oraya. Kilometresini bilmiyorum. Haydi bakalım.
Ya yol çok güzel değil mi ya? Acayip iyi bir yol var şu an. Ve hafif eğimli. Hiç yokuş çıkmıyorsunuz bu yolda. İdemli'ye git, e, Samsun tarafına giderken şu an Yakakent Tüneli'ne gidiyorum. Ayrı bir güzel ya. Bisiklet süzülüyor. Ara sıra pedalla destek veriyorsunuz. Çok zevkli.
You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go.
Ve geldik. Tünellerdeyiz. Dınk dınk dınk. Burada durup e, karşı tarafa geçeceğim. Orada başlarız konuşmaya. Evet, şu an tünel arkamda kaldı. Gördüğünüz gibi tüneli geçtik. Saati de başlatalım. Saati de başlattım. Durdurmuştum videoyu çekebilmek için. Şimdi hafif bir rüzgar bu sefer sağdan vuruyor. Yolumuz uzun, sekiz bin altı yüz metre oldu. Toplam on yedi buçuk kilometre falan olacak. Bak, ee, bakalım hadi dönüş yoluna geçildi. Evet, şu anda e, İdemli'nin dönüş yolunun başlangıcına geldik. Yani daha deminki tabelanın oradan yolun altına girdiğimiz an bizi buradan çıkartıyor. İdemli'ye geldik, şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. altı kilometre yolumuz kaldı. Bu taraf geldiğimiz taraf. Şimdi de geri Gerze'ye doğru dönmeye başladık. Haydi bakalım.
Evet, şu anda on ikinci kilometreye girdik. Eve az kaldı. Birazdan e, Gerze'nin o girişine varmış olacağız. Tek sıkıntı çok rüzgar var. Hele şu an burada şu viyadükler biraz kesiyor ama köprüler. Tünelin orada acayip rüzgar vardı. Rüzgara karşı giderken bayağı zorladı. İyi bir kalori yaktık orada. Şimdi ise Gerze'ye doğru gidiyorum. on ikinci kilometre. Gayet güzel. Her şey çok keyifli gidiyor. Problem yok. Devam. Evet, birazdan Gerze'ye giriş yapmış olacağız. Gerze'ye az kaldı. Yaklaşık bir buçuk kilometre sonra Gerze'nin içindeyiz. Oradan da petrol ofislerinin orada antrenmanı bitireceğiz. Ee, ben şu an size saati göstereyim. Ee, otuz beş dakika olmuş. Şu an yirmi altı kilometre hızla gidiyoruz. on dört kilometre dört yüz metre var. Yani geçmişiz, sürmüşüz. Şimdi hedef Gerze. Evet, Gerze'ye giriyoruz. Gerze orada. Bu da girişimiz. <clears throat> Ve şurada Gerze yazısını görüyorsunuz. Bisikletin ayrı bir tadı var. Koşunun ayrı bir tadı var. Hepsi farklı güzel ya. Evet, Gerze'ye girdik. Şimdi sağ Şahin Tepesi'nde durdum. Burada bir bisikletin fotoğrafını çektim. Gerze'ye girdik. Eve az kaldı. Tam bir kilometre falan kaldı. Şimdi oraya gidiyorum ve antrenmanı bitiriyoruz. Çok güzel bir sürüş oldu. Hadi bakalım antrenmanı bitirmeye.
I see the light.
Evet, şimdi antrenmanı bitirdik. Evin önünde bitirdim. on yedi bin altı yüz seksen metre yaptık. on yedi kilometre sürdük. Ee, bisiklet de burada. Kendi de yoruldu. Ben de yoruldum. Güzel bir antrenman oldu. Çünkü eğlenceliydi. Sakatlıktan çıktıktan sonra böyle antrenman yapmak beni çok mutlu etti. Şimdi saate bakalım. Kaydediliyor. Ee, ilk bisiklet çok sürmediğim için en fazla yükselme geçelim. Bildirimini de geçelim ve on yedi bin on yedi kilometre altı yüz seksen metre, ortalama hızımız yirmi üç kilometre kırk beş dakika sürmüş. Bizim için güzel bir antrenman oldu. Dediğim gibi çok zevkli geçti. Sakatlıktan sonra yapabileceğim en iyi antrenmanlardan biriydi. Şimdi artık inşallah toparladık. Sorun yaşamadım. Ve böylece bu videonun sonuna gelmiş olduk. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Belki bir daha vlog böyle çekebilirim. Bay bay.